Müslümanların aleyhine kullanılabilecek olan, Müslümanları imha etmek için, yok etmek için, çocukları, bebekleri, yaşlıları bombardımana tabi tutmak için en ufak bir yardımının olacağını düşündüğümüz malları boykot etmek bizim îmânımızın, bizim Müslümanlığımızın gereğidir. Evet, bazıları şöyle bir söylem de dile getirebilir. Biz 3-5 kişi olarak bu markaları almadığımız zaman bunlar neler kaybeder? Onların bir şey kaybedip kaybetmemesinden önemli olan bizim ne kazanıp ne kazanamayacağımız meselesidir. Eğer biz bizim kardeşlerimize mermi olarak gidecek olan ürünleri almaya devam edersek kendi insanlığımızı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bundan dolayı ufaktır, basittir, değersizdir diye görmeden îmânımızın gereği olan küfre, zulme, haksızlığa karşı durmayı her şekilde yerine getirmeye gayret etmemiz gerekir.